Büyük Plan kanalından selamlar.
Rusya Devlet Duması Uluslararası İlişkiler Komitesi 1. Başkan Yardımcısı Svetlana Zhurova, Türkiye'ye turizm alanında yeni bir rakip çıktığını açıkladı. Rusya Devlet Duması Uluslararası İlişkiler Komitesi 1. Başkan Yardımcısı Svetlana Zhurova, Çin'in sahip olduğu iklim çeşitliliği, tarihi mirası ve bugün itibarıyla yürürlüğe giren vizesiz seyahat imkanı sayesinde Rus turistler için Türkiye ve Mısır gibi popüler tatil destinasyonlarına alternatif olabileceğini açıkladı. Zhurova, Çin'in Rus turistler için hala yeterince keşfedilmemiş bir ülke olduğuna dikkat çekerek şunları söyledi. Tatilciler Akdeniz veya Kızıldeniz kıyılarındaki tanıdık tatil merkezleri yerine Çin'i tercih edebilir. Çin farklı iklim kuşakları ve köklü tarihiyle cazip bir seçenek sunuyor. Rusya, Türkiye'nin turizm başkentlerinden Alanya'ya en çok turist gönderen ülke konumunda bulunuyor. Her yıl yüz binlerce Rus vatandaşı özellikle yaz döneminde Alanya'nın sahillerini dolduruyor. Ancak Çin'in vizesiz seyahatle öne çıkması bu tercihlerin gelecekte çeşitlenebileceğini gösteriyor. Turizm uzmanlarına göre Çin'in sunduğu yeni avantajlar Rus turistlerin ilgisini çekse de Alanya'nın denizi, güneşi, otel kalitesi ve uygun fiyatları sebebiyle uzun vadede yerini koruması bekleniyor. Bugün itibarıyla başlayan uygulamayla birlikte Çin'e ulaşan ilk Rus turistler sınır kontrolünde olumlu bir yaklaşım gördüklerini bildirdi. Görevlilerin dönüş bileti ya da otel rezervasyonu kontrol etmediği kaydedilirken bazı otellerin yeni düzenlemeden haberdar olmayıp halen vize talep ettiği belirtildi. Zhurova ayrıca karşılıklı olarak Rusya'nın da Çin vatandaşlarına vizesiz giriş hakkı tanımasının ülkeye yönelik turist akışını artıracağını ifade etti. İlginç bir noktaya da değinen Zhurova, Çin'de erkek nüfusun kadın nüfusunu aştığını hatırlatarak bunun Çinli erkeklerin Rusya'ya gelin aramak için gelme ihtimalini artırabileceğini söyledi.